Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Abdullah var. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bugün challenge yapacağız arkadaşlar.
Evet, bugün challenge demeyelim, yeni bir seriye başlıyoruz diyelim. Bugün başladığımız serinin ismi ne siz belirleyeceksiniz arkadaşlar. Seriyi anlatayım. Siz de yorumlara serinin ismini yazın. Yazmazsanız canınız sağ olsun, biz belirleriz. Evet arkadaşlar. Seriyi anlatacak Abdullah. Anlat bakalım.
Arkadaşlar öncelikle serimiz şöyle. 3 tane maç yapacağız. Ve en yüksek karakterimizi alacağız. Ve eğer kupa kaybedersek, yani atıyorum maçı kaybettik ya, kupa kaybetmiş olacağız. Ve bu da bizim cezamız olacak. Yani 3 tane maçın 3'ünü de almak zorundayız. Hadi başlayalım.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben tekrardan anlatayım. Biraz karışık anlatmış olabilir Abdullah. Ben de tam anlamadım. Şimdi arkadaşlar serimiz şöyle bir şey. Şimdi her gün bir tane belirli karakter alacağız. Mesela bugün en az kupa alacağız.
Bugün Tara'yı alalım mı?
Hatta bugün Tara'yı mı alalım?
Hı hı.
O zaman tamam, bugün Abdullah Tara'yı alalım dedi. Bir sonraki gün hangi karakteri alalım siz belirleyin. Hangi kostümü alalım? Saf gümüş olsun bence.
Şu var mı yok mu senin? O zaman şunu. Stara'yı alalım.
Saf gümüş bence güzel.
O zaman saf gümüş.
Tamam. Cezamızı anlatalım arkadaşlar. İlk önce anlatalım. Şimdi 3 maç gireceğiz. Bu 3 maçın 3'ünü de kazanamazsak bir cezamız var. Ve hep tek hesaplaşma girmeyeceğiz. Farklı farklı modlarda da gireceğiz. Eğer 3 maçın 3'ünü de kazanamazsak challenge gibi bir şey yani. Hatta 3 maçın 3'ü değil, bir tanesini kazanamazsak değil de iki maçı birden kazanamazsak ceza alalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, 2 maçı kazanamazsak ceza alacağız. Ve şuradan en yüksek karakterimizi alacağız. Mesela Colt'u. Colt'u alacağız. Gireceğiz tek hesaplaşmaya. Bilerek 10. alacağız. Bu da bizim cezamız olacak. Daha ileride belki başka cezalar belirleyebiliriz. Şuradan aksesuar ve yıldız güçlerimizi seçelim arkadaşlar. Psişik güçlendirici olmaz. Güzel böyle.
Hadi bakalım.
Girelim arkadaşlar.
Bismillah.
Bismillah.
Arkadaşlar vallahi bu Berat'ı biraz zorlayabilir çünkü Tara yani o kadar iyi, yani Tara iyi karakter ama karşı taraf da iyi.
Yani
Baksana kardeş, Rafs çıktı. Byron çıktı.
baya. Abdullah doğru söylüyor.
Tam da yanımızda Byron yani. Bir abone olsanız olmaz mı be?
Hadi be, bak bu kadar içerik üretiyoruz. Ben söylemeyi unuttum, Abdullah söylemiş.
Penny'e bak. Bir abone, bir like, bir de çan aç yeter kardeşim. <laughs> Evet arkadaşlar, bu ilk şey.
Evet. Kaybettik. Eğer bir maç daha kaybedersek 3. maçı da yapalım. Gerek yok.
3'te 1.
Aynen. 3'te 1 yapmış olursak bile cezamızı alalım.
Pardon, 2'de 1.
Dur. Eğer şu anda 2'de 0 yaparsak cezamızı çekeceğiz.
Bu arada arkadaşlar ilk üçüncü olursak onu kaybetmiş sayılmıyoruz bu arada.
4'te olursak sayılmıyor. Hatta kupa kazanırsak kaybetmiş sayılmıyor.
Evet, direkt ben öyle dedim aynen. Biz kendi şu Max'i al kanka.
Dur, onu alamayacağım. Işık kapandı, ışığı aç. Abdullah ışığı aç.
Tamam.
Abdullah korkuyorum. Korkma ondan. Korkmam oğlum, kim demiş?
Bu arada abo bence ceza yiyeceğim.
Berat korkmaz. Oha, iki şeli, iki şeli, iki şeli. Aa, lan iki şeli birden var. Baksana nasıl ceza yemiyor.
Şimdi ceza.
PSG şeli, yıldız şeli.
Şimdi arkadaşlar koltuğu alıp sonuncu olacağız. Neyse canınız sağ olsun.
Sizin canınız sağ olsun. Bakın. Bunu yaptığımız için siz bize bir tane like, bir tane abone, bir tane de bildirim verirseniz rahat, güzel. Biz size daha böyle güzel kupalar kaybederiz.
Aynen.
Elmaslar kaybederiz. Taşlar kaybederiz. Altınlar kaybederiz gerekirse.
Şimdi kanka şu baza kendini aldır. Fake kal. Fake değil de direkt ben yanına atla şuradan.
Oradan nasıl atlayayım oğlum? Dur.
Atlayamıyoruz doğru. Heh.
Gel öldür beni. Gel gel. Lan öldür. Öldür beni. Evet.
Tamam 10.'yuz.
Tam 10. oldu.
Görev tamam.
10. Olamasak bir daha maça girecektik. Yani bayağı bir kupa kaybetmiş olacaktık.
Görev tamamlanmıştır.
Eksi 8 kupa güzel. Ve arkadaşlar yeni serimizin ismi aslında... Yeni serimizin ismini biz belirleyelim mi Abdullah?
Olur.
O zaman yeni serimizin ismi ne olsun? Cezalı maç olsun mu?
Olsun.
Cezalı maç. O zaman yeni serimizin ismi Cezalı Maç arkadaşlar. Zaten başlığa da yazarım ben. Bu serinin devamı için bir şöyle aynen güzel bir like'ınızı atın.
Like atmayı unutmayın. Bir like atın. Bir abone olun. Bir de çan aç. Gerisini sen bize bırak.
Çan, bildirim çanı. Aynen bildirim çanı aç. Bu arada yanlışlıkla ses açtım. Neyse boşver. <laughs> Ne diyeceğimi unuttum. Heh. Bu serinin devamı için like atın. Like sınırımız yok. Siz yeter ki atın. Biz bu serinin devamını getireceğiz. Abdullah olmasa da ben getiririm.
Aynen.
Ama bilmiyorum, belki Abdullah'la getiririz, bilmiyorum. Abdullah'la başladık.
Aynen.
Eğer bu seriyi bitirecek olursam Abdullah'la bitiririm diye düşünüyorum. Bir like atın, bir abone olun, bir de bildirimleri açarsanız yeni seri gelir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.